Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süreyya Selçuk. Bugün sizlerle Reading Slump'tan çıkmaya çalışacağız. Ben bir süredir Reading Slump'tayım ve odaklanamıyorum, roman okumaya odaklanamıyorum ve o kadar çok yarıda bıraktığım kitap, roman var ki bunları sizlerle birlikte bitirmek istiyorum ve gün gün çekmeye karar verdim. Çünkü içinde ansiklopedi ve kalın kitaplar da var. Hiç uzatmayalım. Çünkü ben bilirsiniz ki uzatmayı sevmem. Bu arada bunun tatlılığına bakın. Shorts videolarımı da izlemeyi unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir süredir psikiyatrik tedavi alıyorum, psikolojik tedavi alıyorum ve bunlar artık fizyolojik olarak da beni etkilemeye başladığı için ben de çok okuyamıyordum açıkçası. Zaten dikkat eksikliği ve hiperaktivite de var. Ve beyin MR'ına girdim. Beynimin normal insanlara göre çok yavaşladığını ve artık hücrelerimin yavaş yavaş hani öldüğünü mü diyeyim size öğrendim. O yüzden de onunla ilgili bir tedaviye başlıyorum ve ağır bir tedavi olacak aslında. Ama bunların hiçbirini dert etmiyorum, düşünmüyorum da. Hayat çok kısa, yapacak bir şey yok. Bugün varız yarın yokmuş gibi yaşamayı öğrendim. Öyle de yaşamaya devam edeceğim. Bu nedenden dolayı da aslında kitap okumaya biraz odaklanamadığımın farkındayım. Çünkü gittikçe hani beyinde o kimya değişiyor ve hücreler artık birbiriyle etkileşime giremiyor, canlanamıyor. Bu nedenden dolayı da böyle şeyler olabiliyor, normal. Biraz da tabii ilaç kullanıyorum. Açıkçası şu an biraz da dertleşme gibi oldu ama ciddi bir tedaviye başlayacağız ve mecburen elektrik almak zorunda kalacağım. Yani belki bir süre olmayabilirim bir süreçte, bilmiyorum nasıl ilerleyeceğini. Neyse, içinizi karartmayayım. Başlayalım arkadaşlar o zaman. Ben ilk olarak bu bilim ansiklopedisiyle başlamak istiyorum. Bunu bitirmek istiyorum. Evet, şaka değil. Bunu hani bugün oturalım ve bitirelim. Nerede kalmışım biliyor musunuz? 74'te. Neredeyim? Doğa sıçramalarla ve atlamalarla ilerlemez. Ya bu ansiklopedi olduğu için zaten bunu böyle %100 her yerini okumazsınız. Yani ayrıcımın güzelliği. Bu hani böyle gerekli bilgileri okuyup ondan sonra geçersin yani. Çünkü buradaki tüm bilgiler sana lazım değil. Bununla başlayalım diyorum. Şu an biyoloji kısmına geçmişim.
Mesela milattan önce 320'de Aristoteles benzer organizmaları basitten karmaşığa doğru gruplandırır. 1686 John Ray Historia Plantarum da biyolojik bir tür tanımlar. Ben buradan başlıyorum. Ben niye böyle yarım gözüküyorum peki? Şöyle yapalım birazcık. Heh. Ben başlıyorum. Buraya almaya karar verdim kendim bu arada. Neden bilmiyorum bugün. Bakalım nereye kadar geleceğim ya. Bugün bunu bitirmeye çalışacağız. Kaç sayfa? 352 sayfa. 74'teyim. Biraz çok yazı var. Yazılar ufak olabilir. Biz zamanında neler okuduk, değil mi? Ben başlıyorum. Zamanında 30 ayda 30 kitap okuyan Süreyya nerede? Nerede Öklid'in üçgenleri nerede? Cemal Süreyya'nın o kesitini hatırladınız mı? Videomdan koyacağım. Cemal
Yazar. Üçgenler. Ali'nin üçgenidir bu çizdiğim. Nerede Öklid'in üçgenleri, bu nerede? Na şunlar, üç açısı, üçü de yoksul. Biri sıfırın altında 8 derece. Birine atan atmış tekmeyi, işi yaş. Biri sizden bir sigara istiyor. Sadece bir sigara. Ne sandınız? Ne şu, ne bu. Sadece bir sigara istiyor tüttürsün. Nerede Öklid'in üçgenleri, bu nerede?
Cemal Süreyya'yı linçliyorum, videomu izlemediyseniz de onu da buraya koyuyorum. İzleyin lütfen. O zaman bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar deli gibi uykum geliyor okurken. Daha 88'teyim. Uyku öyle bastırdı ki öyle bir şey yok. Bir şeyler yiyerek kendimi oyalamaya çalıştım full. Ama çok aşırı bastırdı. Çin'den bir çay getirmişti arkadaşım. Onu demledim, içeceğim şimdi. Umarım uykum biraz kafein açar. Çok zorluyor şu an. Uykusuzluk, uyku. Halbuki dün akşam 9'dan sabah 9'a kadar falan uyudum. Ve birkaç gündür de böyle ama işte ilaç falan kullandığım için çok uykum geliyor. Bu ne bulutsusu? Kara delikler o kadar da kara değildir. Stephen Hawking. Madde soğurulmadan önce halka şeklinde bir yığılma diskindeki bir kara deliğin etrafında girdap yaparak döner. Girdap diskindeki ısı deliğin enerji dar X ışını demetleri olarak yaymasına neden olur. Einstein maddenin uzay zamanı kendi etrafında nasıl sarıp Schwarzschild yarıçapı ya da olay ufku denilen bir bölgede kara delik meydana getirdiğini gösterdi. Ben ne anlattım? Söyleyin bakalım şimdi çocuklar. Cevaplamak isteyen var mı? Neyse, Bundan mı devam etsem, başka bir şey mi okusam bilmiyorum ya da biraz dinlensem mi? Çok uykum geldi ya, şaka gibi. Bu nasıl bir reading slump'tır? Böyle gözüm açılmıyor. Şu an birazcık dinleneyim bence. Ondan sonra tekrar devam ederiz arkadaşlar. Yine dinlenirken de tabii ki okumaya çalışacağım yani. Uzanırken böyle birer ikişer sayfa okurum. Yavaş yavaş ilerlemeye çalışırım. Arkadaşlar bugün de farklı bir açıyla sizlerleyim. Bugün ikinci gün. Ve ben daha 92. sayfadayım. Çünkü dün dışarı çıktım. Bugünkü hedefim 200'e gelmek. Ya dün bitirecektik. Kendime hedef koymuyorum ya da. Okuyacağım ve göreceğim. Maçam hazır burada. Kendim yaptım. Kurdeşen döküyorum çok fena. Bakın. Bana dua edin. Güzel enerjilerinizi bekliyorum. Kremimi süreceğim. Evet arkadaşlar, 152'ye geldim. Ve bunu nereden? Sanırım Bosna'dan aldığım bu abur cuburu yiyordum. Ve dedim ki neden size de tatmayayım, tadım yapmayayım. Çünkü bu şekilde bir şeyler yiyerek daha hızlı okunabiliyor. Hepsi normal. Sadece şöyle, bu biraz kırılmış. Böyle tavuk butlu olan var. Bunun tadı bir tık enteresan. Tavuk butu tadı gelmiyor. Anlamlandıramadım. Diğerleri de bildiğimiz ketçaplı ve şey gibi, Cheetos gibi. Ketçaplar. Meteoroloji kısmındayım. Kitap fuarı dönemi başlıyor yine. Heyecanlı. Bakalım bu kitap fuarında nasıl alışverişler olacak. Daha okumadan bitirmem. Bugün ben bunu bitiriyorum ama şu an 150'ye geldim. İyi ilerledim bence. Zaten 352 sayfa. Bir 150 daha okusam 200 sayfada bitiyor. 200 sayfada nedir ki? Değil mi?
Komşu geldi. Abi Fitzroy diye bir adam meteorolojiyi buluyor. Hava tahminlerini buluyor. Birkaç tanesi tutmayınca çok dalga konusu olduğu için intihar ediyor. Bu insanlardan ne istiyorsunuz? Bu insanlardan ne istiyorsunuz kardeşim? Adam intihar etmiş dalga geçildiği için. Eskiden onur şeref diye bir şey varmış yani. Ama abartıyorlarmış bence. Çünkü bu kadar da değil yani. İki insan dalga geçti diye kendini öldürecek halim yok. Ama o zaman da yine insan baskısı. Ben bir şey demiyorum. Şimdi size çok fena bir bilgi vereceğim. Diyor ki birçok canlı organizma mikroskopiktir ve etrafımızdaki havada asılıdır. Buralarda şu an asılı. Bu mikroplardan bazıları yiyeceklerin bozulmasına ya da bulaşıcı hastalıklara neden olabilir. Tüylerim diken diken. Mikropların bulaşması ya da üremesi önlenirse bozulma veya bulaşma gerçekleşmez. O yüzden buzdolabına koyuyoruz. Bu bir uyarıdır. Mikroplar kendiliğinden üremeyle doğmaz. Her canlı canlıdan gelir derken. Her canlı canlıdan gelir. Louis Pasteur. Pasteur veteriner kliniği değil mi? Kedi anası iki tane. Ama bu adam bak mikroskopik şeyler falan. Kesin bir hayvanla ilgili de bir bağlantısı. Kendi kuyruğunu yakalayan yılanlardan biri. Akıl ve ruh sağlığımı kaybetmek üzereyim. Esin'in rüyasını okuyayım size. Önemli. Kekule'nin rüyasının anlatımı Esin kıvılcımına ilişkin en çok alınan kişisel anlatımdır. Anlaşılan hipnogojik bir durumdaydı. Uykuya dalmanın eşiğinde demekmiş hipnogojik. Ben bu arada yatıyorum ama kusura bakmayın, yatar pozisyondayım ama. Bu durumda gerçekler ile imgelem iç içe geçer. Yani imgelem de imgelemeko'dan biliyorum, çizgi romandan. Bir şeyi imgelemek, hayal etmek demek. Şunu bir tık aşağı alalım. Bunu half shelf yani yarı uyku olarak tarif etti. Aslında bu türden iki ayaklı uyumayı tarif eder. İlki olasılıkla 1855'te Güney Londra'da Clapham Road'a doğru giden bir otobüsün tepesinde atomlar gözlerinin önünde kıpırdıyorlardı. Evet, o bende de oluyor. Sizde oluyor mu? Ben mesela böyle durup uzun süre bakınca bir yere böyle bir şeyler uçuşuyormuş gibi noktalar böyle iniyor, çıkıyor, böyle değişik. Oluyordur, sizde de oluyordur %100.
Bu küçük parçacıkları hareket halinde hep görmüştüm. Ama hareket tarzlarını anlamayı başaramamıştım. Bugün iki küçük atomun ne kadar sık kaynaşıp bir çift oluşturduğunu, büyüklerin küçüklerle nasıl yuttuğunu ve daha büyüklerin 3 hatta 4 küçük atom bağladığını gördüm. İkinci olay Belçika'da Gent'te çalışma odasında gerçekleşti. Olasılıkla kendi kuyruğunu ısıran yılan simgesinden esinlendi. Benzen halkası teorisinde de aynı şey oldu. Sandalyeyi şömineye çevirdim ve baygın bir durumdaydım. Atomlar gözlerimin önünde kıpırdanıyordu. Uzun sıralar çoğu zaman daha yoğun bağlantılı her şey hareket halinde yılan gibi kıvrılıyor ve dönüyordu. O da ne? Yılanlardan biri kendi kuyruğunu yakaladı ve bu görüntü gözlerimin önünde alay edercesine dönüp durdu.
Kekülecim, Keküle ismi de zor okunuyor. Kakule'yi anımsatıyor bizde bir tık. Kekülecim, torbacının numarası varsa <laughs> verir misin? Yani ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
242'ye geldim. Yani 100 sayfa kaldı. 110 sayfa. Biraz dinleneceğim arkadaşlar. Yoruldum bayağı çünkü uykum da geldi. Azıcık kestireceğim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle bitti. Kendimi alkışlıyorum. Saç baş dağıldı tabii ki. Yüzüm yağlandı. Fırçalarımın hepsini yıkadığım için şu an yüzümü pudralayamıyorum. Aslında pufla pudralayabilirim bir saniye. Eski kadınlar böyle yapıyormuş. Ah. Normal bir insana dönüştüm. Evet, puf yöntemini çok sevdim. <laughs> Arkadaşlar bitti. Bu arada sicim teorisini asla anlamadım okuduğum halde. Bir de şöyle bir bilgi öğrendim. İnsanlara hastalıklı genlerinden kurtulmaları için o virüsü işte farklı bir şekilde dışarıda al yuvara mı ak yuvara mı artık enjekte edip tekrar insan iliğinin içine yerleştirdiğin zaman o insan kısa süreli de olsa o hastalıktan kurtulabiliyormuş. Ama tabii ki uzun süreli bir şey değilmiş. Yani sürekli olarak tekrarlanması gereken bir şeymiş ama şu an bunun üstünde çalışmalar yapılıyormuş ve insanlar hasta olmayabilir gelecekte yani. Bence bu çok güzel bir şey. Devam ettirsek mi bu seriyi? Yoksa burada mı bıraksam? Hiç bilmediğim bir durum. Ama bu bitti. Bu bitti. Şu Panik Atak kitabını mı okusam? Yarısındayım. Ama çok kalın. Bu arada ayraç <laughs> olarak bunu kullanıyorum. İktidar kitabı şu an hiç gitmeyecek bir şey. Çünkü çok başındayım. Bunu çizerek okuyorum. Bir de şöyle aradığın şey kütüphanede saklı var. Bakın bu olabilir. Olabilitesi yüksek. Çünkü 63'teyim ve çabuk okunacak bir şey.
Yarın da isterseniz bununla devam edelim. Video çok uzun olacak olursa da part 2 olarak yaparım. O yüzden şimdilik kapanışı yapayım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.